Evet, geçtiğimiz aylarda yüzde beş iken doluluk oranı şu an yüzde otuz bir seviyelerine yükseldi. Şu an dağlarda da gördüğünüz gibi daha onlar eriyecek, daha da yükselme, yükselecek. Şu an İstanbul'a giden Hasanlar Barajı su seviyesi yeterli. Tarımsal sulamalarda da yeterli. Daha da çoğalması bekleniyor. Ama şu an çok yeterli bir seviyede, yeterli bir seviyeye ulaştı. Geçtiğimiz ayda e, şu gördüğünüz yerler çöl gibiydi. İnekler otluyordu. Şu an o e, yani ada misali adalar kapandı, suyla doldu. Daha önümüzdeki yaz yağmurları var. Karda güzel kar yağışı oldu. Bununla birlikte kuraklık çekmeyeceğiz inşallah.